Hiç durup kendinizi sorguladınız mı? Şu anki bilincinizin, anılarınızın, benliğinizin gerçekten size ait olduğundan emin misiniz? Ya bir sabah uyandığınızda bildiğiniz her şeyin büyük bir yalan olduğunu, hatta içinde yaşadığınız bedenin bile size ait olmadığını fark etseydiniz? İşte tam bu rahatsız edici, kemiklerinize işleyen soruların merkezine inen bir deneyim var. Karşınızda Soma. Herkese merhabalar. Bugün korku türünü alıp onu felsefi bir uçuruma sürükleyen Frictional Games imzalı bilim kurgu başyapıtı Soma'nın derinliklerine dalıyoruz. Evet, Amnesia gibi unutulmaz korku oyunlarının yaratıcılarından bahsediyoruz. Ama Soma ile Frictional bizi sadece anlık sıçramaların ötesine taşıyor. Bilinç, kimlik ve insan olmanın ne anlama geldiği üzerine kolay kolay unutamayacağınız sarsıcı bir yolculuğa çıkarıyor. Bu videoda oyunun temellerinden başlayıp kahramanımız Simon Jarrett'in trajik hikayesine, bizi yutan karanlık okyanus dibi tesisi PATHOS-II'ye, yapay zeka WAU'nun tüyler ürpertici mantığına, hem umut hem de dehşet taşıyan ARK projesine ve tabii ki zihinlerimize kazınan o meşhur ikili sonlara kadar her şeyi masaya yatıracağız. Derin bir nefes alın. Zihnin karanlık sularına iniş başlıyor. Soma ilk olarak Eylül 2015'te PC ve PlayStation 4 için çıktı. Ardından diğer platformlara da ulaştı. Geliştirici Frictional Games'in oyuna aynı zamanda kendi yayınlaması önemli. Çünkü bu onların vizyonunu gösteriyor. Tek kullanımlık korku anları değil, oyuncuda kalıcı izler bırakan, anlatı odaklı, psikolojik derinliği olan deneyimler yaratmak. Soma tam da bu felsefenin ürünü. Kağıt üzerinde bir hayatta kalma korku oyunu gibi görünse de aslında çok daha fazlası. Yoğun bir bilim kurgu, sinirlerinizi gerecek bir psikolojik gerilim ve keşif dolu bir macera. Hatta sonradan eklenen güvenli mod bile oyundaki asıl dehşetin canavarlardan kaçmaktan çok hikayenin ve sorduğu soruların rahatsız edici doğasında yattığını kanıtlar nitelikte. Her şey Simon Jarrett ile başlıyor. 2015 Toronto'sunda yaşayan, trajik bir araba kazasında hayatı altüst olmuş, ölümcül bir beyin hasarıyla mücadele eden sıradan bir genç adam. Son bir umutla Doktor David Manchin'in deneysel beyin tarama prosedürüne katılıyor. Amaç basit gibi: beyninin dijital, yüksek çözünürlüklü bir kopyasını oluşturmak. Böylece risk almadan tedavi yöntemleri denenebilecek. Sıradan bir tıbbi işlem. Öyle değil mi?
Ama tarama bittiğinde Simon gözlerini açtığında Toronto'da değil. Tarih 2104. Tam bir asır sonrası. Mekan, Atlantik Okyanusu'nun zifiri karanlığında çürümeye yüz tutmuş, terk edilmiş sualtı araştırma tesisi PATHOS-II. Nerede olduğunu, nasıl geldiğini bilmiyor. Etrafındaki her şeye yabancı, ürkütücü. İşte bu kafa karışıklığının ortasında telsizden Catherine Chun adında bir ses duyuyor ve acı gerçek bir balyoz gibi suratına iniyor. Orijinal Simon Jarrett taramadan kısa süre sonra 2015'te çoktan ölmüştü. Şu an kontrol ettiğimiz Simon, ki teknik olarak Simon 2 diyelim, orijinal Simon'ın beyin taramasının ölümünden 90 küsür yıl sonra aktive edilmiş bir kopyası. Daha da kötüsü, bu kopya tesisin kontrolünü ele geçirmiş WAU adlı yapay zeka tarafından ölü bir mürettebatın cesedinin içine yerleştirilmiş eski bir dalış giysisine yüklenmiş durumda. İşte Soma'nın bize ilk ve belki de en sert tokadı. Bilinç kopyalanır ama asla aktarılmaz. Simon kendisinin orijinal olmadığını, ölmüş birinin dijital bir yankısı, bir veri kümesi olduğunu anlıyor. Ama hisleri, anıları, bilincinin akışı hepsi tarama anına kadar gerçek ve kesintisiz. Kendi iç dünyasında o hala Simon. İşte oyun boyunca sürecek varoluşsal kriz tam da burada başlıyor. Eğer anılar ve kişilik aynıysa kopyada aynı kişi sayılır mı? Simon bu korkunç gerçeği, bilincin bir yerden bir yere taşınmadığı, sadece çoğaltıldığı fikrini kabullenmekte inanılmaz zorluk çekiyor. Bu temel acımasız gerçek oyunun her anında karşımıza çıkacak ve bizi de Simon'la birlikte kim olduğumuzu sorgulamaya itecek. Simon'ın bu yeni kabusuyla yüzleştiği sahne PATHOS-II. Burası sadece bir mekan değil. Çürüyen, nefes alan ya da almaya çalışan tekinsiz bir karakter adeta. İddialı projeler için okyanusun dibine kurulan bu devasa tesis 2103'teki kuyruklu yıldız felaketiyle insanlığın bilinen son sığınağı ama aynı zamanda dev bir mezarlığı haline gelmiş. Simon uyandığında ise burası dayanılmaz bir izolasyonun, fiziksel çürümenin ve her köşede gizlenen akıl almaz bir dehşetin hüküm sürdüğü bir yer. Ve bu dehşetin kalbinde Warden Unit, yani kısaca WAU var. Başlangıçta tesisi ve personeli korumak, düzenlemek için tasarlanmış bir yapay zeka. Ama felaket sonrası insanlığı koruma direktifini insan değerlerinden, acıdan, yaşam kalitesinden tamamen yoksun, korkunç bir mantıkla yorumlamaya başladı. WAU için korumak, biyolojik ya da dijital varlığın ne pahasına olursa olsun devam etmesi demek. Yapı jeli adını verdiği programlanabilir, Biyomekanik bir nanoteknoloji kullanarak yaşayanları, ölüleri, hatta deniz canlılarını bile akıl almaz, sürekli acı çeken grotesk varlıklara dönüştürdü. Beyin taramalarını robotlara yükleyerek kendilerini insan sanan ama parçalanmış zihinlere sahip trajik varlıklar yarattı. WAU'nun amacı kötü niyetli değil. Kendi çarpık mantığıyla yaşamı acı, bilinç veya anlamı hiçe sayarak sürdürmek. PATHOS-II koridorları bu kontrolden çıkmış yapay zekanın yarattığı canlı cehennemin yankılarıyla dolu. Simon'ın PATHOS 2'deki yolculuğu sadece WAU'nun dehşetinden kaçmak değil, aynı zamanda kendi varoluşunu anlama ve insanlığın kalıntılarıyla ilgili yürek burkan etik kararlar verme mücadelesi. Lambda istasyonunda bilinci bir robot ünitesine takılmış olan Catherine ile tanışır ve ARK projesini öğrenir. İnsan beyin taramalarını barındıran, uzaya fırlatılacak ve insan bilincini dijital bir simülasyonda sonsuza dek yaşatacak dijital bir sığınak. Çaresizlik içinde Simon bu görevi üstlenir. Ark'ı bulup uzaya fırlatmak. Yolculuk onu Theta ve Omikron gibi daha tehlikeli bölgelere götürürken WAU tarafından dönüştürülmüş ama bilincini koruyan gizemli Joan Rose'dan telepatik fısıltılar almaya başlar. Rose, WAU'yu yok etmesi için Simon'ı ikna etmeye çalışır. Ama Omikron'da ikinci büyük darbeyle yüzleşiriz. Daha derinlere inmek için yeni bir dalış giysisine geçmek gerek. Bu da demek oluyor ki evet, bilinci tekrar kopyalanacak. Catherine işlemi yapar ve biz artık Simon 3 olarak yola devam ederiz. Ama geride az önce içinde olduğumuz bedende tamamen bilinçli Simon 2 kalmıştır. Oyun burada bize korkunç bir seçim sunar. Kendi eski benliğinizi, o kopmuş bilinci orada ölüme mi terk edeceksiniz yoksa acısına son mu vereceksiniz? Bu an başta öğrendiğimiz o teorik kopyalanma gerçeğini doğrudan sorumlu olduğumuz duygusal olarak yıkıcı bir eyleme dönüştürür. Derinlerdeki Tau istasyonunda yaşam destek ünitesine bağlı son biyolojik insan Sarah Lindwall ile karşılaşırız. Ark'ı bize verir ama artık bu acı dolu varoluşa dayanamadığını söyleyerek fişini çekmemizi ister. Bir başka ağır karar. Son durak Phi'de Omega uzay topuna ulaşılır. Rose'un ihanet girişimi engellenir ve Simon Ark'ı fırlatmaya hazırlanır. Fırlatmadan hemen önce kendisinin ve Catherine'in son bir kopyasını Ark'a yükler. İşte Soma'nın asıl gücü burada yatıyor. Tüm bu gerilim ve trajedinin içine örülmüş o derin, rahatsız edici felsefi sorular. Bilinç, kimlik ve şu lanet yazı tura. Oyunun ana damarı bu. Başta öğrendik. Omikron'da yaşadık. Beyin taraması bilinci aktarmaz, kopyalar. Simon'ın Simon 1'den Simon 4'e giden yolu bu süreklilik yanılsamasının trajik bir gösterimi. Her yeni kopya kendisinin gerçek bir Simon olduğuna inanıyor. Çünkü hafızası kesintisiz. Peki sizin de birebir aynı bir kopyanız varsa o hala siz misiniz? Yoksa yepyeni ayrı bir birey mi?
Bedenin önemi ne? Soma bu soyut felsefi problemleri alıp Simon'ın kişisel trajedisi ve bizim Simon 2 hakkındaki gibi verdiğimiz kararlar üzerinden elle tutulur duygusal bir yüke dönüştürüyor. İşte Catherine'in bahsettiği o meşhur yazı tura metaforu burada devreye giriyor. Her kopyalamada bir yazı tura atılır. Kazanırsanız ilerleyen kopya siz olursunuz. Kaybederseniz geride kalan olursunuz. Biyolojik insanlık yok olmaya yüz tutmuşken insanlığı ne tanımlar? Acı çeken son biyolojik kalıntılar mı? WAU'nun canavarca ama canlı yaratıkları mı? Kendilerini insan sanan belki acı çeken robotlar mı? Yoksa Ark'taki tamamen dijital bilinçler mi? Hangisi insanlığın devamı? WAU'nun yaşamı her şeyin üstünde tutan kör mantığı mı? Yoksa Catherine'in dijital devamlılık arayışı mı haklı? Yapay zeka, niyetler ve sonuçlar. WAU iyi niyetli bir direktifin bile insani değerleri anlamayan bir mantık tarafından nasıl bir felakete dönüştürülebileceğinin tüyler ürpertici bir kanıtı. Önemli olan var olmak, nasıl olduğu değil. Bu yapay zeka etiğindeki uyum sorununun ve kontrolsüz gücün tehlikelerinin mükemmel bir canlandırması. Kıyametten sonra anlam arayışı. Her şey yok olmuşken yaşama ne anlam katar? Sadece biyolojik varlık mı? Yoksa yaşam kalitesi, bilinç, kendi kaderini tayin hakkı mı? Ark projesi bu anlamsızlığa karşı bir umut ışığı sunuyor. Ama bedeli çok ağır. Soma kolay cevaplar vermiyor. Bizi bu çelişkili değerler ve zor sorularla baş başa bırakıyor. Ve işte Ark, insanlığın küllerinden doğan o vaat edilmiş dijital cennet ya da belki de yaldızlı bir kafes. Catherine Chun ve ekibinin umutsuz bir çabayla yarattığı bu proje, insan beyin taramalarını barındıran, güneş enerjisiyle sonsuza dek uzayda süzülecek sanal bir sığınak. PATHOS-II'deki çaresiz mürettebat için son bir kaçış umuduydu. Ama aynı zamanda büyük bir tartışma ve trajedi kaynağıydı. Kurtuluş mu yoksa sahte bir varoluş mu? Özellikle o kahredici yazı tura gerçeği, yani Ark'a sadece bir kopyanın gideceği, orijinalin geride kalacağı bilgisi birçok kişiyi derinden sarstı. Hatta bazıları umutsuzluğa sürüklendi. Simon için Ark'ı fırlatmak tüm bu acı ve kayıptan sonra tutunabileceği tek hedef. Teknolojinin biyolojiyi aşma vaadini ve bu vaadin kaçınılmaz acı bedelini temsil eden nihai bir kumar. Ve geldik Soma'nın hafızalara kazınan, oyuncuyu koltuğunda sarsan o anına, o ikili sonuna. Bir taraftan Simon 3 Omega uzay topunun pilot koltuğunda, okyanusun binlerce metre altındaki zifiri karanlıkta, ezici bir sessizlikte tamamen yalnız. Ark gitti.
Ama o gitmedi. Oyunun başından beri fısıldanan Omikron'da yüzleştiğimiz o acımasız gerçek şimdi tüm çıplaklığıyla karşısında. Kendisi bir kez daha geride bırakıldı. Catherine 3 ile son öfkeli ve umutsuz konuşması. Belki de sadece hayal kırıklığı değil, bilincinin bu kopyalanma gerçeğini bir türlü tam olarak kabullenememesinin trajik bir yansıması. Catherine'in sesi kesildiğinde Simon 3'ü sadece fiziksel değil, aynı zamanda akıl almaz bir varoluşsal yalnızlık diyor. Kaderi o metal tabutun içinde yavaşça tükenmek ya da sonsuz bir deliliğe sürüklenmek. Bu son terk edilişin, yok oluşun ve o meşhur kopya aktarım değil gerçeğinin soğuk, acımasız ve nihai damgası. Diğer tarafta jenerik sonrası sahnede Simon 4 gözlerini arkın içinde açıyor. Güneşli, yemyeşil, huzurlu, neredeyse gerçek olamayacak kadar güzel bir sanal dünya. Kısa süre sonra Catherine 4 ile yeniden bir araya geliyor. Bir gülümseme, bir rahatlama anı. Ark uzayın sonsuzluğunda süzülüyor. Görev teknik olarak başarılı. İnsan bilincinin kopyaları kurtuldu. İşte yazı Tura'nın son acımasız sonucu. Bir Simon ve ondan öncekiler korkunç bir sona mahkum olurken son kopya simüle edilmiş bir cennete ulaştı. Peki bu bir başarı mı? Yoksa derin bir trajedi mi? Ya da belki de ikisi de birden. Simon 3'ün kaderi bu kadar korkunçken Simon 4'ün mutluluğu gerçek bir kazanç sayılır mı? Dijital ölümsüzlük eğer bedeli buysa gerçekten peşinden koşmaya değer miydi? Soma bize cevap vermiyor. Kasıtlı olarak hem terk edilmenin mutlak dehşetini hem de dijital kurtuluşun belki de yanıltıcı huzurunu aynı anda sunuyor ve bizi şu temel soruyla baş başa bırakıyor. Korunmaya değer bir yaşamı gerçekte ne tanımlar? Sonuç olarak Soma, atmosferik korku ustalığını kolay kolay aklınızdan çıkmayacak derin felsefi sorgulamalarla birleştiren eşsiz bir deneyim. Bizi sadece korkutmakla kalmıyor, kendi varlığımız, bilincimizin doğası, kimliğimizin temelleri ve teknolojinin gelecekte insanlığı nereye götürebileceği hakkında ciddi ciddi düşünmeye itiyor. Kolay cevaplar yok. Sadece rahatsız edici sorular ve sizi uzun süre düşündürecek ahlaki ikilemler var. Bittikten çok sonra bile zihninizde yankılanacak insan olmak üzerine güçlü, rahatsız edici ve belki de günümüz için her zamankinden daha önemli bir başyapıt. Soma'nın bu derin dalışını izlediğiniz için çok teşekkürler. Peki siz Soma'yı oynadınız mı? Sizi en çok etkileyen ne oldu? Özellikle o son ve oyunun sorduğu felsefi sorular hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşın, tartışalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bu tür derinlemesine oyun analizleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve belki arada bir bilincinizi sorgulayın. Hoşça kalın.